Duydun işte Derya, Barış da bir kardeş istiyor. Hem birkaç yıl çalışmazsan inşaat sektörü çökecek değil ya.
Ne demek yani şimdi bu? Ben çalışsam da çalışmasam da fark etmez yani, öyle mi?
Vallahi ben henüz öyle mimari bir başarına şahit olamadım. Ayrıca kazandığım para da o kıytırık ofisi çevirmeye anca yetiyor. Yalan mı?
Kıytırık mı? O kıytırık dediğin ofiste benim ne kadar çok emeğim var biliyor musun sen Tolga Bey?
Benimle lütfen bağırarak konuşma Derya, bağırma.
Bağırırım Tolga çünkü çok sinirimi bozuyorsun.
Hayır, bağırma.
İşime kıytırık dedin, yaptığım her şeyi küçümsüyorsun, ondan sonra da bebek bebek ne bebeği, ne bebek yapacağım ben senden?
Ben senin yaptığın hiçbir şeyi küçümsemiyorum ama bağırmadan. Bağırarak neyi çözebileceksin ki?
Ne bebeği, hangi bebek? Sen doğru düzgün bir aile reisi olmayı öğren, ondan sonra işi
Hayır, bağırma. Önce sen bağırmadan
Anne,
bir kere karın iş...
konuşmasını öğren.
baba. Ya siz en iyisi bana kardeş falan yapmayın. Zavallı çocuğun da böyle kavga gürültü içinde büyümesini istemem.
Barış?
Babacığım ne olur kırma beni. Bak sizin tanışmanız benim için çok önemli.
Bak Banu, ben işsiz güçsüz adama kız vermem ve tanışmam. Bu son sözümdür Banu. Korkut, Ejder, gidiyoruz, yürü, yürü.
Buyurun, buyurun. Kariyerim her şeyden daha önemli hanım. Tamam, ben arabada bekliyorum.
Günaydın, iyi sabahlar, merhabalar, merhabalar efendim, merhabalar.
Biz de İrfan Beyler bu sabah biraz gecikti. Başlarına bir şey mi geldi acaba diyorduk.
Trafik biraz sıkışıktı da.
Bakın İrfan Bey, bu sabah çok önemli bir toplantım var ve sizin saçmalıklarınızı ayıracak vaktim de yok.
Evet İrfan Bey. Eşimin işinden başka hiçbir şeye yarayacak vakti yok maalesef.
Efendim zaten fazla vaktinizi almayacağız. Tam 5 dakika efendim. Bize 5 dakikanızı verin. Şu akıllı ev projesini size anlatmak isterim efendim.
Akıllı ev mi?
Akıllı ev efendim.
Ne kadar akıllı İrfan abi. Mesela 6 kere 9 kaç desem bilir mi abi bu ev?
Senden akıllı oldu kesin. Sersem herif.
Sus Ejder, sus.
Efendim bu konağı yıkıp yerine yapacağımız Residence'daki bütün daireler akıllı ev projesiyle donatılmıştır efendim. Sorun bakalım bu akıllı ev projesi ne yapar?
Ne yapar İrfan abi?
Her şeyi, her şeyi, her şeyi, her şeyi. Evden çıkmadan önce tek bir düğmeye basarak sistemi çalıştırıyorsunuz. Düğmeye bastıktan sonra efendim evi ısıtıyor, kombiyi çalıştırıyor, şofbeni yakar, önceden fırına koyduğunuz yemeği pişirmeye başlar. Efendim kısacası siz eve geldiğinizde her şey hazırlanmış oluyor efendim.
Peki bu akıllı ev Davetsiz misafirleri de kovar mı?
<laughs> Çok şakacısınız efendim. Şaka yaptım gülerim. <laughs> Neyse efendim, teklifim, konağı bana satarsanız bu akıllı evlerden size 3 tane verebilirim efendim.
Aslında fena teklif değil. Bahsettiğiniz özelliklere de bayıldım. Ama bir tek yerini beğenmedim bu akıllı evlerin.
Yerini mi? Nerede olsun istersiniz efendim?
Size şöyle anlatayım İrfan Bey. Konaktan uzak olsun da... Nerede olursa olsun!
Heh, bir bu eksikti yani, formamı yıkatmayı unutmuşum. Böyle pis bir formayla da okula gidemem ki. Heh, Cino bu işi halleder. Cino! Cino!
<laughs> Geldim küçük efendi. Beni bu kadar ısrarla çağırdığına göre çok önemli bir derdin olmalı ha? <laughs>
<clears throat> Formam kirlenmiş Cino.
Olamaz. <laughs> Bu gerçekten çok büyük bir dert. Formanın kirliliği yüzünden dünyanın sonu gelebilir küçük efendi. <laughs> Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Küçük efendinin forması kirlenmiş. Onun için bir çözüm üretmemiz gerekiyor. <laughs>
Ya bırak dalga geçmeyi Cino ya. Şunun hemen yıkanıp kurtulması gerekiyor.
Küçük efendi, ben gündelikçi miyim? Yanlış hatırlamıyorsam siz insanların bu işleri halletmesi için güzel ve çok önemli bir icadı var. Çamaşır makinesi. Git formanı çamaşır makinesine <laughs> yıka küçük efendi.
O kadar vaktim yok Cino. Yarım saat içinde okulda olmam lazım. Hadi bırak gevezeliği de bana yardım et.
<laughs> Ne oluyor bana?
Çok yaşa.
Sen de gör demeyeceğim küçük efendi. Biliyorsun biz cinler <laughs> en az 2000 yıl yaşarız. <laughs>
Tamam, tamam, tamam efendim. 3 daire artı bir dükkan. Dükkan diyorum, lütfen iyi düşünün. Efendim bugün bir residence'ın altındaki dükkanlar kaçtan gidiyor? Haberiniz var mı efendim?
Kaçtan gidiyor İrfan abi?
Allah Allah. Bu hapşırık da nereden çıktı şimdi?
Cino, sen iyi misin?
Sanırım biraz üşüttüm küçük efendi. Neyse şimdi sen formanı giy. Onu tek hareketimle tertemiz pırıl pırıl yapacağım. Hadi. <laughs>
Ya hayatımda senin kadar beceriksiz bir cin görmedim ya. Bu ne ya?
Bu seferki benim beceriksizliğimden değil, hapşırdığım için olmadı küçük efendi.
Ya hemen beni düzeltir misin Cino? Bu kılıkla antrenmana çıkamam ki.
Tamam tamam küçük efendi, şimdi hemen düzeltirim. İşte oldu. Cino'yla renkliler daha renkli, beyazlar daha beyaz.
Cino?
İstemiyoruz İrfan Beyciğim. İstemiyoruz.
Ne yaptığınızı anladım. Teklifi yükseltmek için kendinizi ağırdan satıyorsunuz. Ha?
Abi, hani sen hep iş bul diyorsun ya bana. Sonunda buldum galiba. Bundan sonra bu İrfan denen herifi dövmeyi iş edineceğim kendime.
Efendim size son teklifim. 4 daire artı 2 dükkan. Dükkan.
Ya sen ne laftan anlamaz bir adamsın ya. İstemiyoruz kardeşim, anlamıyor musun sen? İstemiyoruz ya.
Tamam, tamam, tamam oğlum ya. Genç çocuk ya. Allah Allah. Kanı kaynıyor çocuk. Sakin ol.
İrfan Bey! İrfan Bey!
Aa, Derya ne yapıyorsun? Yakışıyor mu?
Bence bu basit bir soğuk algınlığı değil Cino. Baksana gittikçe görüntün silikleşiyor.
Haklısın küçük efendi. <laughs> Büyük cine bir görünsem iyi olacak. Ha dur, unutmadan. Bak küçük efendi, eğer sana lazım olur da bir gün ben gelemezsem şu iksiri al. Bu seni süper kahraman yapar. Çünkü o bir süper kahramanlık iksiri küçük efendi. <laughs>
Nasıl yani? Batman, Superman, Örümcek Adam gibi bir kahraman mı?
Evet.
Yaşasın, oley be!
Ama küçük efendi sakın şunu unutma. Sadece geçici bir süreliğine süper kahraman olacaksın. İksirin etkisi geçtiği zaman sen de eski haline döneceksin. Anlaşıldı mı küçük efendi? <laughs> Fazla içme, çok süper kahraman. <laughs>
Aptal Cino yine şu çocuğa yardım ediyor.
Hepsi o bunak. Büyük cinin başının altından çıkıyor. Aklını fikrini iyilik yapmakla bozmuş.
İyilik yapmak düşüncesi bile midemi bulandırıyor. İstersen <laughs> Cino'nun işini hemen bitirebiliriz.
Evet. Evet. Sen iste. Biz seve seve bitiririz işini. Ha?
Evet.
Bitirelim Cino'nun işini.
Bitirelim.
Bitirelim. Evet. <laughs> Hayır. Bunun için çok erken ama hepsinin zamanı gelecek. Kraliçe Elis eski gücüne kavuştuğunda okulu tamamen ele geçireceğiz. İşte o zaman büyük cin ve bütün o öteki iyi cinlerin hesabını göreceğiz.
Of! Yine kaç gündür ilaç niyetine bir kötülük yapamadım.
Of. Böyle elimiz kolumuz bağlı mı oturacağız sıfırcı? Ha?
Susun, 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 susun. Şimdilik sadece şu sersem Cino'nun insanlara iyilik yapmasına engel olmalıyız. Anlaşıldı mı?
Tamam, tamam.